Selamünaleyküm takipçilerim. Bugün sizlere yeni bir tarifle geldim. Bir bardak ılık su, bir bardak süt, bir su bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın akı. Şimdi bunu iyice çırpalım.
Oo, kaşıkla yapma.
Bir tane kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da tuz.
Sanıyorum Filiz galiba dün gece sizde kaldı. Bu akşam da sizde kalacaktır. Öncelikle ben beni misafir ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Lale'yle çok iyi anlaştılar.
Ya normal seyirciler anlaşamazlarmış ama bizimkiler çok iyi anlaştı.
Mesela yani Yıldız'la Betül birbirlerini kaçırdılar o akşam. İyi de hani çekişiyorlar tatlı tatlı, bunlar çekişmiyorlar tatlı tatlı.
Ya Betül biraz fazla tatlı. Çatışmayı seviyor belli ki. Ne yapalım?
Öyle diyelim.
Songül Hanım, ben sizinle Filiz'le ilgili konuşmak istiyorum.
Çok sert olmayacak.
Onlar bir kırgınlık yaşamışlar.
Yumuşak bir hamur olacak.
Filiz'le konuşmayı da denemiş ama ikna edememiş. Diyorum ki siz Filiz'le annesiyle, ablası olarak bir konuşsanız, onu eve dönmesi için ikna etseniz. Yani sonuçta biz hamile, ağırlayacakları da
Tabii ki, tabii ki. Olur, ben konuşayım.
Şimdi ben hamurunu yoğurdum böyle. Ben 5,5 bardak un kullandım. Şimdi bunu 4'e bölüyoruz. Böyle. Şimdi takipçilerim 15 dakika dinlendirdim. Şimdi açıyorum. Ben bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta karıştırdım. Ondan açıyorum.
Öyle mi? Onu bir ara Değiştirir. Şeyi anlayamadım ben. Siz o
Böyle dördünü hepsini açacağız. Sonra yağlama işlemine geçeceğiz. Şimdi takipçilerim yağlıyorum.
Ne olsun kızım? Rezil
Ben 150 gram tereyağı koydum. Bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Siz sade sıvı yağla da yapabilirsiniz. Margarinle de yapabilirsiniz. Hepsine de güzel oluyor.
Aa, İnşallah.
Bacanak ne oluyor ya?
Şimdi
Kız bana hala deli gibi aşık ha.
Ne oluyor abi ya?
bunu da böyle üzerine
Dün beni onu aldatıyorum zannetmiş de buraya kadar takip etmiş. Ama tabii öyle olmadığını anlayınca.
Eyvah, takip etmiş. O zaman kayınvalidem kesin gördü beni.
Lan ben hiç öyle düşünmedim ya.
Abi gittim ben ya.
Dur be oğlum, hemen karartma, belki görmemiştir. Ne bileyim, belki görmüştür de tanımamıştır.
Dördünü de böyle üst üste koyacağız.
Belki bu şans varken kesin görmüştür.
Doğru diyorsun bak, sen de bu şans varken görmüş olabilir ha.
Bunu da yağlıyoruz.
Şadi! Şadi! Duymuyor musun? Alo? Anneciğim ben hastaneye geldim. Siz neredesiniz? Ay geldin mi? Hayatım biz de gelmek üzereyiz.
Şimdi ben iç harcı için 3 tane patates, karabiber, pul biber, 100 gram kadar da kaşar peyniri koydum iç harcına.
Merhaba, nasılsın?
Evet, geldim de
Karıştırdım. Şimdi böyle aralarına atıyoruz.
bir şey konuşacaktım. Ama odayı bitirdikten sonra gelirim diye düşünmüştüm.
Konuşalım tabii. Yani ne zaman istersen ben müsaitim.
Tamam konuşalım.
Şimdi takipçilerim bunu da üzerine koyuyoruz. Bunu da yağlayacağız.
Zaten Filiz de gerçekten çok iyi. Ben ona şaraplardan, tariflerden böyle bir sürü yanlış anlaşılma oldu. O yüzden
Şimdi bu son hamurumuz.
Bilmiyorum gelmişler. Gerçekten
Şimdi dördünü de koydum. Şimdi buradan başlıyoruz. Çok sık olmayacak. Bunu da buradan. Şimdi ortada kestik. Bunu böyle yapıştıralım. İçindekiler çıkmasın. Böyle takipçilerim. Böyle. Şimdi şunu da keselim. Böyle takipçilerim. Şimdi bunun üzerlerine de yağ süreceğiz. Fırına vereceğiz. 180 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Pişince şimdi yağını sürerken de gösteririm size. Takipçilerim, üzerlerine de böyle yağ sürüyoruz. Ben yumurta sarısı sürmedim. İsterseniz sürebilirsiniz. Şimdi üstüne de haşhaş koyup fırına süreceğim. Siz susam da koyabilirsiniz. Çörek otu da koyabilirsiniz. Böyle. Takipçilerim, böreğimiz pişti. Bir tanesini size göstereyim. Bak kat kat. Bakar mısınız?
Bakın çıtır çıtır. Garantilidir böreğim. Hiç hamur değil. Kat kat. Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın takipçilerim. Allah'a emanet olun.